Dilek Gelin'in salonunda turuncunun farklı tonlarıyla hoş bir ton sür tona imza atılmış. Kapsül ayaklı oturma grubunda ekru rengiyle beraber kaz ayağı desenli yanık portakal tonlarında bir kanepe kullanılmış. Bizce ikisi de çok şık. Yoğun desenli kiremit rengi halı ve traverten görünümlü orta sehpalar salona çok yakışmış. Bohem tarz televizyon ünitesinde krem ahşap kombini dikkat çekerken aynı birliktelik yemek masasına da taşınarak bütünlük elde edilmiş. Jüt başlıklı kütük lambader gibi arka planı turuncuya boyanmış soyut tablolarda salona uygun seçilen aksesuarlar. Gökyüzü manzaralı gergi tavan dekorasyona estetik değer katan bir diğer öge ancak renkleri uyumlu olsa daha güzel olurdu. Salon dekorasyonunda renkleri cesaretle kullanan gelinimizi tebrik edip sözü sunucumuz Buse Varol'a bırakıyoruz.
Salondayız. Yorumları hemen gelinlerime bırakıyorum.
Ben zaten salondan girer girmez ilk dikkatimi çeken şey tavan oldu. Sanki davet salonuna gelmişim gibi hissettim.
Davet salonu.
Evet, böyle düğün salonlarının tavanı olur ya öyle. Umarım ev kiradır. Bunu kendi tercihini yapmamışsındır diye düşünüyorum.
Kira. Sence yapabilir miyim bunu?
Yani bence yapmamalısın zaten. Gerçekten korkunç bir şey.
Yani zaten e, biz buraya geldiğimizde bu vardı. Ben bunu beğenmiyordum ama yani yapacak bir şey yok. Yani ev sahibine söyledik değiştirelim diyerekten izin vermiyorlar.
İzin vermiyorlar mı?
Bunlar e, böyle seviyorlarmış.
Evi tutmama gibi bir şansın yok muydu hani? En azından başka bir ev.
Yani ucuza bulmuşum, niye kaçırayım ki bu yüzden?
Bunu ev sahibiyle görüşürdüm çünkü böyle bir şey gerçekten çok tutmama sebeplerinden bir tanesi olabilir. Ben bu konuda Enda'ya katılıyorum.
Bütün apartman mı böyle?
Evet.
Geçici süreli bir şey de yapıştıramaz mısın? En azından şu dümdüz mavi, beyaz bir şey olabilir ya da kendi renginde krem olabilir.
Krem olabilir.
Yani hiç denemek istemedim.
Yani bu birazcık da...
Aslında yapışkanlar var. Bu mutfaklarda
Evet.
Evet, folyo.
kullanılan e, fayansları falan yapıştırıyorlar ve çıkarttığında hiçbir şekilde deforme olmuyor.
Ben onu hiç bilmiyordum aslında. Öyle bir şey olabilir.
Direkt dümdüz beyaz bir şey yapabilirsin. En azından senin de gözünü yormaz.
Yani olabilir aslında.
Işıklı değil mi bir de o?
Işıklı.
Yakıyor musun arada ışıklarını?
<laughs> Yakıyoruz.
Gerçekten.
Gökyüzü görünüyor.
Yani varsa kullanmayı tercih ediyoruz yani.
Anladım. Peki böyle karanlıkta onu yaktığında gökyüzüne bakıyormuş gibi hissediyor musun?
Madem var. Uzaklara doğru dalıyoruz. <laughs>
Bence beğeniyor gibi Buse Hanım aslında.
Beğeniyor değil de alışmış.
Hayır, aynen öyle.
Ben perdeleri söylemek istiyorum. Perdeleri sen diktirdin mi, hazır mı aldın?
Diktirdim.
Ya sen bu şekilde mi diktirdin bunları? Yer, evet çok
Kısa diye
Bayağı kısa.
kısa.
Benim evimde bir
Fon çok uzun.
Evet, aslında şöyle bir şey, e, kayınvalidemle birlikte ölçü aldık.
santimetre laf edip
E,
Ya çok
neyle aldınız ölçüyü?
metreyle aldık.
alamamışsınız gibi.
Ben tutuyordum yukarıdan, o da aşağıdan bakıyordu.
Sen tutamadın bence.
O söyledi.
Ya da karanlıkta.
Bilmiyorum, o mu yanlış söyledi, ben mi tutamadım?
ya da şey kayınvalidem metreye çektikçe sen de onunla gittin herhalde beraber.
Ama
Buse Hanım ya fonların boyu hani bir nebze olur da yani fonları yanlış almadınız mı?
Fonlar da kısa.
Sadece tülü yanlış almadınız.
Peki bir şeyi çok merak ettim.
Fonlar genelde hani bir tık daha uzun olsun diyerekten, bir tık daha fazla olsun diyerekten perdeci söyledi.
Bir tık dediğin.
Hani mesela beş santim daha fazla yapalım diğer ölçülere göre. O yüzden aslında
ama bu beş
Bu beş
farklı.
santimden fazla.
santim değil ama yani şu kadar bir tık uzun olmuş.
Yani aslında e, ölçüyü biz verdiğimiz için değiştiremedik.
otuz santim.
Bu ortadan geçen çizgi ne peki?
Katlanma izi mi?
Yani aslında biz bunu yıkadık, kaç kere ütüledik, geçmiyor.
Bence bunu bahane edip verebilirdin.
Acaba perdeci yanlış, sizin verdiğiniz ölçü değil de kendisi yanlışlık Yapmış olabilir mi?
Ya o da olabilir aslında.
Ne kadara yaptırdınız?
E bunların hepsini üç bin yedi yüz T L yaptırdım.
üç bin yedi yüz. Peki kayınvaliden sonra görünce perdeyi demedi mi? Biz bu ölçüyü nasıl almışız? Dilek, ne yaptık?
Yani kendisine pişman oldum biraz ama iş işten geçti tabii ki de yapacak bir şey yoktu.
Ya.
Bence defolu kumaşı vermiş gibi.
Ve sonradan
Ortasından, peki çizgiden mi diyorsun?
Evet.
Enda'ya çok kötü bakıyor. <laughs>
<laughs> ne alakası var?
Sinirden gülüyor şu an.
Yani neden defolu kumaş versinler ki?
Hayır, kız dese ki şu turuncu çok güzelmiş, böyle bakacak yani.
Yani normalde hani yıkayınca, ütüleyince açılması lazım.
E, fiyatı çok uygun ya bir de o yüzden defol olabilir.
Yok canım. Ben zaten uygun fiyatlı şeyler seçiyorum genelde.
Bu arada halısını beğendim.
Ben de beğendim.
Ben de beğendim.
Çok güzel.
Halını ne kadar aldın?
Ben de beğeniyorum. E, halımı bin üç yüz T L'ye aldım.
Bu kutular, kutu değil mi? Kitap değil.
Evet, kitap değil.
Aksesuarlar.
Şu masan bayağı pahalı değil mi? Traverten masa. Yok.
Değil.
Plastik olamaz herhalde. Hepimizin evindeki plastiklere laf edip tık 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 yaptıktan sonra.
Yani e, peki sen onu plastik görebiliyor musun şu anda?
Görülüyor zaten. Ben onu anladım plastik olduğunu.
Evet yani bir biraz bir yapay duruyor.
Bence sen kesin ellemişsindir, o yüzden öyle söylüyorsundur.
Doğru söyle, elledin mi Nur?
Bu kesinlikle plastik olarak gözükmüyor.
Bu sanırım gerçekten ellemedim ama ellemek isterim yani. Getirirsen elleyebilirim.
Nasıl getireyim ben sana bunu?
Canım o plastik zaten hafiftir, getirebilirsin.
Sen gel getir oradan buraya kadar. Madem hafif.
İstersen be- beraber getirebiliriz. Gerçekten buraya getirip bakalım isterseniz.
E getirin isterseniz bakın.
Çünkü çok hafiftir yani bu plastikleri çok hafif oluyor.
Hadi kalkın da ona da tık tık yapalım, getirin.
Hadi kalk.
İsterseniz getirin, getirebiliyorsanız. Hadi Dilek yaparsın. Gelin evinde masanın kalite kontrolü yapılacak.
Ay çok ağır. Plastik diyorlar ama Buse Hanım çok ağır yani.
Hadi bakalım.
Bunun neresi ağır ya?
Evet.
Yani gerçekten.
Ağır ama canım sen taşı o zaman.
Bir de zorlanıyormuş gibi getirmeye çalışıyor.
Ben taşırım zaten bundan.
Yani ahşap
Bunu belli oluyor diyorsun.
Plastik değil mi?
kısmı ağırdır yani plastik kısmı değil.
Bakayım. İçi de boş herhalde değil mi?
Ama yani dolu duruyor <laughs> bence.
Bu, bu tahta zaten.
Şundan dolayı evet.
Evet.
Ahşap. Nasıl bir göz var benim gelinlerimde?
Ama Buse Hanım kesinlikle ellemiştir. Ben inanmıyorum yani bunun göze görüleceğine.
Ellemedim diyor. Bak şimdi.
Hayatım ellesem zaten asıl mermer olsaydı, traverten olsa tahtanın üzerine monte edilmez. Kendisi komple oluyor. Tahta üzerine
Şöyle bir bakmış
Ay
olmaz yani.
olabiliriz aşağıda.
ustası konuştu
Evet
Bak.
gerçekten.
ustası.
Biz bilmiyorduk, bu detayı da öğrendik. Yani normal mermerde şu olmaz.
Olmaz. Evet.
Dün benim avizeme de alçı görünümlü plastik diye konuşmuşlardı ama bu sene burada her şeyin sahte yani bu sahte, o sahte.
Bu da mermer değil.
Yani ne olabilir ki? Hepsinin orijinali olmak zorunda mı peki?
Bu sanırım.
Sandalye de plastik.
Aa!
Dikkat edin düşmeyin, kırılır birden.
Dur bir dakika, bir kaldıracağım şunu.
Çok hafiftir onlar.
Hafif Buse Hanım.
Gerçekten inanamıyorum.
Bakayım. Evet, masadan sonra aa bayağı, bayağı Mika.
Mika, evet.
Evet Buse Hanım.
Özellikle mi böyle tercih ettin?
Yani özellikle böyle tercih etmedim aslında. Fiyatı uygun da aldım.
Ne kadar aldın?
Ne kadar aldın? Hep birlikte.
Hepimiz aynı anda fiyatı merak ettik.
Yani e, şöyle söyleyeyim, koltuk takımının fiyatı İki koltuk bir berjer fiyatı otuz yedi bin T L idi. E, yemek masası ayrıyetten de konsolla birlikte o da otuz bin T L.
Evet.
Çok ucuza kaçılmış, ucuza kaçılmış dendi ama evet, bence burada daha bir cimrilik söz konusu.
Sen cimri misin dediler sana.
Benim her şeyim ahşaptı. Yani şeyden dolayı söylemiyorum bu arada, alabilirsin ama bence yemek masası, sandalyeler kullanım ömrü açısından daha,
Canım kırılırsa seneye tekrardan alırız yani.
İşte asıl mesele ne biliyor musun?
bence öyle alınca daha çok masraflı oluyor.
Daha çok masraf oluyor aslında.
Evet olabilir ama ya o sıra bize fiyat uygun geldi. Biz de almayı tercih ettik. Yani benim, e, benim gözümü yormadı.
Ya herkes kendi bütçesine göre hani alışveriş yapıyor.
Mesela bakıldığında ben bunu plastik olarak görmedim zaten. Siz nasıl gördünüz ben anlam veremiyorum.
Zaten önemli olan bu arada plastik mi ahşap mı değil, uyumuna birazcık da bakıyoruz ya. Bu hem bir odaya uymuş mu uymamış mı?
Ama çok büyük gelmiş bence Buse Hanım.
Ölçüsü mü?
Evet, ölçüleri, sandalyenin ölçüsü de fazla büyük, masanın ölçüsü de fazla büyük.
Büyük.
Ya odaya biraz büyük kaçmış, bu tarafa biraz sıkışmış.
Evet.
Kalite kontrol bitti mi Nur? Bitti.
Bitti herhalde.
Yani bitti, çok söylenecek bir şey yok masayla alakalı.
Hemen masayı o tarafa doğru götürelim o zaman, sana zahmet.
Biz de yardım edelim istersen.
Gel canım gel.
Kalite kontrolümüz bitti. Yorumlara kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Perdeleri konuşuldu ama boncuklu stor konuşulmadı. Ben boncuklu storu sormak istiyorum, hani ne alaka diye.
E, boncuklu stor perde de şöyle söyleyeyim. E, evde vardı yine.
Nasıl?
Ev sahibinin o <laughs> stor perde.
Ama yani stor perde evde vardı diye kullanılması gerekmiyor bence.
Sen ev sahibinin perdesini mi kullanıyorsun?
Evet yıkadım kullandım.
Bence onu da sen tercih etmişsin. Diğer perdeler de aynı, o da aynı.
Ama bence bunu burada kullanman yani
Beğendin ki kullanmaya devam
Canım diğer yerde benim stor perdem yok ki.
yakışmamış.
Hayır, diğer üstteki perdeden bahsediyorum ben.
Tülden bahsediyor.
Hayır biz stor perdeden bahsediyoruz şu anda.
Evet. Tamam, üstteki, alttaki stor perden de çok zevksizce seçilmiş. Üsttekinin de alttakiyle
Ben mi seçtim?
Ama kullanmayabilirdim bence.
alakası yok zaten.
O evde var diye
Evet.
Ev sahibine bunu söyledin mi peki, ben kullanmak istemiyorum dediğinde yok kullanacaksın mı dedi.
kullanılabilecek bir eşya değil.
Hayır tabii ki de yani öyle bir şey zaten olamaz Buse
He.
Mecbursun bu boncuklu.
Hanım da.
Ha ne bileyim şimdi.
Yani e, kalabilir istersen falan dedi. Ben de kullandım yani.
Peki yıkadın mı o perdeyi ev sahibinden sonra hiç?
Yok yıkamadım canım.
Biraz kirli ama.
Öyle kullandım.
Gerçi ben üzerindeki
Belli zaten.
Ya sorulara bakın Buse Hanım ya yıkamadan nasıl kullanılabilir ki?
boncuklardan sonra...
Ha, kirli gördüğün için mi sordun Merve?
Evet.
Alt kısmı çok kirlenmiş biraz.
Bence sen onu beğenerek kullandın direkt. Yani şu boncuklardan
Yani
E, beğeniyor zaten, kullanıyor.
sonra...
beğeniyorum.
Değil mi?
Yani beğenmesem zaten ona verirdim.
O zaman beğeniyorum de.
Kendime başka alırdım.
Bu benim tarzım de ya.
Sence boncuklu stor yani bohem odana uymuş mu?
Ben boncuklarını çok göremiyorum o yüzden.
Görmüyorsan tamam. Şu arkandaki artık gerçekten çok sıkıldığımız kafelerde olan lambaderi çok aradın mı? Çünkü, çünkü yeni evlisin ya.
Yani çok aramadım. Bohem olduğu için evime uygun olduğunu düşünüyorum.
Ne kadar aldın?
yedi yüz T L.
Çok iyi almış. Ne zaman aldın?
İki ay önce.
Bu duvarı siz mi boyadınız? Bu da ev sahibinden mi <laughs> kalan?
Bu duvarı <laughs> Yok. Bu duvarı e, Buse Hanım eşimle beraber boyadık.
Yalnız biraz e, kötü boyamışsınız. Hep taşmış fazla.
Evet kötü boyadığımızı biliyorum zaten o yüzden güldüm ben de.
Nasıl boyadınız?
Hmm, anladım.
Ya normal bantla şerit halinde çizdik Buse Hanım. E, boyamaya falan başladık. Bantı bir çektik, taşmış.
Ay, sonra da düzeltemediniz tabii.
Sonra düzeltemedik tabii çünkü tabloları falan asmıştık.
Ama çok minicik minicik var yani
Genel evim
Evet minik yani.
gene
Çok fazla göz yormuyor.
Genel evi mi siz boyadınız yoksa boya var mıydı? Boyattırdınız mı daha doğrusu?
E, boyattırdık ama o yeri biz yaptık yani eşimle sonradan.
Ya şey, evin rengi odana Olmamış ya, gitmemiş.
gri.
Evet.
Daha böyle kum beji olsaydı.
Ben e, bu tonda olacağını bilmiyordum aslında. E, daha böyle bir tık daha açık olabileceğini falan düşündüm. Hani boyadıktan sonra daha böyle bir
Krem çok yakışırdı.
Evet, Merve'nin evinin rengine
kararttı evi aslında.
Evet, benim evde böyleydi.
benziyor.
Evet.
Evet.
Eğer bir dahaki sefer boyarsam e, bej tonlarında yaparsam daha iyi olur.
Öyle yaparsın.
Ben koltuklarını çok beğendim bu arada gerçekten. E, spor ve şey e, renkli.
Teşekkür ederim.
En azından artık beyaz dışında bir e, oda gördük çok şükür bu hafta.
Renkleri çok güzel, kumaşı da çok güzel.
Değişik.
Renkli bir bohem, yani bohemi farklı
Evet.
Evet.
renklerle yansıtmışsın. Bu da güzel olmuş.
Yani herkes daha böyle bej tonlarında kullan, kullandığı için bohemi hani hep öyle andık.
Kendinden bir şeyler katmışsın.
Aynen e, bir renk tonu ekleyince falan da daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ve e, kremit rengi gerçekten bohemin tam rengi olduğunu düşünüyorum.
Ya ben ya ben de kiremit rengi oluşunu beğendim genel olarak ama çok fazla buldum. Yani koltukta var, halıda var, perdede var, arka duvarda var.
Evet, çok fazla.
Biraz fazla olmuş gibi sanki.
Duvarda var.
Bir, bir iki yerde kullansa daha bence güzel olurdu.
Masada da var.
Aslında e, du- o duvarı boyamadan önce e, daha iyi duruyordu. Ama sonradan boyadığımız için yeni çok fazla bir...
Evet, çünkü belki ya da halı mı farklı olabilirdi, daha kremsi ya da orası.
O turuncunun tonu da uymamış bu arada. Ama sen herhalde bütün tonlarını kullanmak istemişsin. Doğru.
Aynen yani fonlar da çok fazla uymuyor zaten.
Sehpanın fiyatı nedir?
yedi yüz elli T L.
Çok iyi.
Aa,
Çok iyi değil mi?
İkisi beraber mi?
çok uygun.
Bunu da mı internetten aldın?
İkisi beraber.
İkisi ve
Ya
Evet.
kesme tahtası içinde.
sunta zaten o yüzden bence.
O e, kesme tahtası içine değil, öteki e, zigon sehpalarım da üç yüz elli T L.
Bayağı uygun fiyatlı alışverişler
Yine uygun.
Evet.
yapmışsın.
Ya seviyorum uygun fiyatlı almayı.
Malzemeleri şey ondan dolayı sunta ya.
Bak orta sehpa, zigonlar, bir de kesme tahtası bin yüz lira.
Şey kızlar için kalitesiz ya, o yüzden uygun fiyatlı.
Burada avize yok tabii, ledlerle aydınlatıyorsunuz.
Evet.
Ben şurada üstte boş bir çivi gördüm ama neden boş orası? Aynanın üstünde.
Yani onu yine çıkartmadık. Öyle kaldı.
Nasıl ya?
<laughs> Evet.
Ev sahibimden hatıra diye.
Ya evi boyatmışsınız ama boyatırken çıkarılabilirdi.
Yani onu almak istedim orada.
Onu çıkarabilirsin ama.
Şöyle ona turuncu bir çiçek <laughs> sapla.
Ya da başka bir şey as, assaydın mesela yani. Çünkü bayağı da bir de uzun böyle. Biraz kötü duruyor.
Ay, ama ayna var orada, onun üzerine bir şey asılmaz.
Şu iki baca deliği neden var? İki tane var. İkisine de itinayla şey yapılmış,
Baca kapağı.
Yani e, bir dakika canım.
plastik takılmış.
Hemen arıyorum müteahhiti. Soruyorum neden onu öyle yapmış diyerekten. Sorayım, istiyor musun gerçekten?
Ya sormak değil, ben merak ederim açıkçası. Sonuçta o şey içine bakarım, belki derim
Canım
Hiç merak
ki.
ben hiç merak etme.
etmemiştim.
Ben biraz meraksızım ya.
O zaman niye kapamadın?
Gamsızlığım var yani.
Gamsızsın.
Evet.
Ya ev gri olduğu için, onlar beyaz olduğu için de biraz patlıyorlar.
Yani gri bulsaydım herhalde olurdu değil mi?
Üstünü mü boyasaydı? Yok kızın ama e, halihazırda olan penceresini o da arasaydı müteahhiti. Buraya neden böyle bir delik açtınız deseydi. Bir sürü şey söylediniz Merve'nin.
Evet.
O da iki tane ise ya bir şeyle kapatacaksın ona söylediğin gibi.
Neyle kapatabilirdim sence?
Ya o neyle kapatabilirse onunla tablo az, küçük kare.
Ki ben camı hiç kapatamazdım.
Yani arkası boşluk olan tablolar oluyor ya. Onlardan as mesela.
Beğendiler mi beğenmediler mi
Alacağım. Beğendim
Tamam.
aslında?
beğenmedim alayım.
E, eşyalarını çok beğendim. Birkaç şey hariç.
Yani genel olarak böyle tarz açısından uyumlu ama birkaç beğenmediğim şey var tabii ki.
Merve sen beğendin.
Ben yine çok sıkışık buldum.
Beğenmedin.
Yok.
Ee, ben de genel anlamda renk uyumunu beğendim. Hoşuma gitti. Ama perdelerin de tavanın korkunç derecede <laughs> uyumsuz buraya.
Ama tavan yani puanınızı
Ama tavan
Evet,
etkilemesin.
aynen.
etkiledim.
Benlik
Ama per,
O evdeki bir şey.
bir şey değil gerçekten.
e, perdesi için ben çözüm bulabilirdi diye düşünüyorum.
Peki buradan mutfak yorumuna geçeceğiz. Mutfak zaten açık mutfak sayılır.
Hemen yakın.
Yarı açık mutfak. Sizi mutfağa yolluyorum yorumlarınız için. Buradan zaten ben sizi duyuyor olacağım. Buyurun.
Gel evime, gör zevkimi.